Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon attığımızda. Nevzat Hocam merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Hakan Bey, iyi çalışmalar.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün biraz şüpheci bir konuya biraz şüpheci yaklaşacağız. Aşırı kuşku ve güvensizlik dediğimiz zaman hepimiz anlıyoruz bir şeyler ama aşırının tanımı nedir? Yani kriteri nedir bunun?
Tabii şimdi burada tabii aşırı anlamak için normali bilmek gerekiyor önce.
Tabii.
Yani şimdi şüphe ve güvensizlik dendi. Şimdi güven duygusu nedir? Önce onu anlamak gerekiyor. Yani güven duygusu yani üç türlü, üç ayağı var. Biri psikolojik olan güven duygusu, sosyolojik olan güven duygusu var ve siyasal güven duygusu var. Üçü de aynı anda oluşuyor. Bu bireydeki güven duyguları toplumda yaygın olursa sosyal güven duygularına ve siyasi kararlardaki mekanizmalara etki ediyor kişide. Bunun için yani bireylerin güven duygusuna sahip olmasıyla çok yakından ilgili. Şimdi güven duygusunda yapılan araştırmalar var. Güven duygusuyla ilgili araştırmalar. Yani kişide hangi özellikler olursa kişi güvenilir olarak diyor. Mesela sözünde durma, dürüst olma, emanete sahip olma, tutarlı olma, samimi olma, yalan söylememe ve mesela borcuna sadık olma, yani kişinin yanında olma, inançlı olma, yapmacık olmama, mesela samimi olmak, ihlas sahibi olmak, adil olmak ve böyle bir takım ilke ve değerlere sahip olmak ve empatik davranışlar olmak gibi birçok şeyler var. Bunlar güvenin alt katmanları oluşuyor. Bunlar varsa bir kişide güven oluşuyor kişide. Yani bir kimse güvenilir olmak, bir kişinin güvenilir olması demek aslında o kişiyle yani rahatlıkla arkanı dönebilirsin ona demektir. Mesela onun için mesela ailede ev güven alanı olmalı diyoruz. Biz eskiden evi sevgi yuvası diyorduk, sevgi alanı. Ama dünyada güvensizlik olaylar çok arttıktan sonra sevgi yetmiyor. Sevdiği kişiyi aldatabiliyor insan. Bu nedenle sevgi artı dürüstlük olursa güven oluşuyor. Yani sürdürülebilir ilişki oluşuyor.
Hı hı.
Bu nedenle güvenin, dürüstlüğün olması burada en önemli ilke, açık, şeffaf, dürüst ilişkiler, hesap verebilir ilişkiler güven oluşturuyor. Yani bireysel anlamdaki güven oluşturuyor. Bu bir kimsenin ilk başta böyle güvenli kişiler ilk başta toplumda özellikle son yıllarda komplo teorilerine çok inanılıyor dünyada ve bu güven zayıflamasıyla ilgili toplumda güven zayıflayan yerde komplo teorileri daha çok yaygınlaşır. İkili ilişkilerde, aile içi yakın ilişkilerde, yaşantılarda da güven olmadığı zaman kişi eve geldiği zaman rahat uyuyamıyor kişi. Sırtını dönüp yatamıyor. Yani böyle bir durumda her söylediğini hemen inanmıyor, sorgulamaya başlıyor. Böyle durumlarda ne oluyor? Devamlı kaygı oluyor. Kaygının olduğu yerde mesela bir kimse düşün, yalan en önemli bir güvenin en belirgin belirtisi nedir? Yalan söylemekte. Yani yalan söyleyen bir kimse bütün kötülükleri bir odaya doldurursa kapısını yalan açar. Öyle bir şey yani yalan bütün kötülüklerin, güvensizliğin başıdır. Şimdi yalan söyleyen bir kişiliğiniz varsa eşinize karşı, şeye karşı her söylediğinizde acaba diyecek, inanmayacak. Ama güven oluşturduğundanız söylediğinize inanacak. Ama güven oluşturmak doğrulamaya mani değildir. O ayrı bir şey tabii. Yani güven oluşturulması, her şeye de hemen güvenmek de saflık olur böyle durumlarda. Yani doğrulamak gerekiyor. Onun için hep atalarımız söylemiş, itimat, kontrol itimata mani değildir diye. Yani itimat, pardon ters söyledim.
He,
İtimat kontrola mani değildir diye. Bu nedenle güven duygusu kişinin kendini emniyette hissetmesi bir kimsenin.
hoşuma gitti şimdi. İtimat kontrole mani değildir. Benim aklıma da şey geldi. Beni bir güldüren ve biraz da hak verdiğim bir sözdür. Ama tabii aşırısı aşırı. Der ki sizin tabirle konuşayım. Paranoyak olmam takip edilmediğim anlamına gelmez der.
<laughs> Evet.
<laughs>
Öyle söylenir.
Evet.
Yani insan, çünkü paranoyak olan kimseyle paranoyak olmayan kimsenin hayatı incelenmiş. Paranoyak olan kimseyle olmayan kimsenin aldatılma oranları eşit.
Ha.
Eşit. Hiç olmazsa paranoyak olmayan o aradaki zaman iyi geçiriyor, rahat geçiriyor. Öbürü devamlı gergin geçiriyor.
Tamam.
Yani onun için paranoyak olmanın bir faydası yok insana. Yani kendine mahvediyorlar paranoyak kişiler. Devamlı bir şey yaklaşsa acaba mesela ormanda tek başına gidiyorsun, her taraftan bir düşman gelecek. Böyle bir hayat çok zor bir hayat ya. Güvensiz kişiler böyle yaşıyorlar hayatta. İş yerine gidiyorlar, kim bana hangi numarayı çekecek, hangi şeyi yapacak. Mesela bir baba, çocuk babasına hediye almış geliyor. Baba diyor ki ne menfaatim var, niye aldın bunu diyor mesela. Hadi işte bak bu güvensizlik. Çocuk ne oluyor? Bir daha babasına hediye almak istemez. Bana güvenmiyor diyorsa ben ona niye güveneyim der.
Onun için yakın ilişki ve yaşantılarda güven esas, kuşku istisnadır. Ama düşman olarak bildiğim bir kişi ise, kötülüğünü daha önce gördüğüm bir kişi ise onda kuşku esas oluyor onda.
Kuşku esas oluyor.
Ama kötülüğünü görmediğim bir insanda, yani yeni tanıdığım bir insanda bile güven esas, kuşku istisnadır. Yani bunu yapmadığımız zaman yani hayatta kendini çok zor hisseder. En büyük kaygı sebeplerinden birisidir ve paranoyaya götürüyor. Yani paranoya, yani böyle suizan diye bir, biliyorum bizim Osmanlıca Türkçesinde çok güzel bir tabirim var.
Evet.
Suizan hüsnü zan diye geçer.
Hı hı.
Suizan kötü zanda bulunmak.
Evet, su kötü anlamında.
Suyu kötü, hüsnü zanda güzel zanda bulunmak.
Hı hı.
Şimdi yakın ilişkilerde güven, hüsnü zanda bulunmak esastır. Yani sana mesela bir selam verdi, bir şey talep etti, hemen arkasında neler var diye düşündüğün an sendeki güvensizlik hemen ona yansıyor, bulaşıcıdır o. Yansıyor. Yani böyle durumlarda ona sıcak, samimi, içten yaklaştığını gördüğü zaman, yani güvendiğini hissettiği zaman o da sana güvenmeye başlıyor. Böyle durumlarda ve güven, ikili ilişkilerde güvenli alan oluşuyor. Alan oluşuyor ve güven en büyük sermaye şu anda. Ya birçok iş, yani büyük şirketler, büyük iş adamları para kaybederim, güven kaybetmem demişler.
Doğru.
Ya bu, niye diyorlar bunu? Çünkü güven varsa sürdürülebilirlik var. Hani şimdi sık sık sürdürülüyor ya, sürdürülebilir büyüme, sustainable diye geçiyor. Hani her tarafta söyleniyor. Bu güven olan kurumlarda sürdürülebilirlik oluyor. Güven olmayan kurumlarda her an tetikte insanlar. Tetikte olduğu zaman mesela personel değişimi çok fazla oluyor öyle kurumlarda. Sık sık değişiyor çünkü güven, geleceğini güvende hissetmiyor. Hatta kurumsal sadakat çalışmaları var, kurumsal bağlılık çalışmaları var şirketlerde. Şirketlere kuruma ait hissettirmek için neler yapılır diyor. Birinci sırada kurumu sevmesi geliyor. İkinci sırada kurumda geleceğini güvende hissetmesi geliyor. Üçüncü sırada aldığı ücret geliyor kişinin.
Hı hı.
Yani oraya severek geldiği zaman oraya ve orada geleceğini güvende hissediyor.
Doğru.
Mesela adil, kendisine bir haksızlık yapılmayacağından emin olması kişinin burada. Mesela bir gece pat diye gece alıp hiç gerekçesi olmadan alıp götürülmeyeceğinden emin olmak. Karakola düştüğünde haksız, kural dışı bir uygulama yapılmayacağından emin olmak. Mahkemeye gittiği zaman kural dışı bir şey olmayacağından emin olmak mesela. Bunlar varsa o toplumda hukuk vardır denir. Yani hukukun temeline güven var bunun için.
Hı hı.
Bunlar yoksa insanlar devamlı korkuyla yaşarlar. Yani korku kültürlerinde güven zayıf oluyor. Doğu, mesela pasifist kültürler, Doğu kültürleri maalesef.
Hı hı.
Pasifist mesela işte Budizm'den tut da Çin'e kadar yani birçok kültür pasifist kültür. Korkuyla bir itaat sağlanıyor şu anda. Ondan sonra patladığı zaman da darmadağın olurlar. Ve büyük şeyler yani bir de Fukuyama'nın bir çalışması var, diyor ki yüksek güvenli toplumlar, düşük güvenli toplumlar diyor. Yüksek güvenlikli toplumlarda insanlar kendilerini güvende hissettiği için yarınını, yakın ilişkilerini risk alıp yatırım yapabiliyorlar. Yani böyle yenilikçilik ve girişimcilik onlarda daha çok oluyor.
Para güveni sever.
Ama düşük, tabii yani aynen öyle, düşük güvenli toplumlarda insanlar daha çok böyle enerjilerini savunmaya harcıyorlar. Yani tehdit algısı yüksek oluyor.
Peki hocam dediniz ki Doğu toplumlarında biz şimdi biz nerede oluyoruz? Orta Doğu yani tam ortasında mı oluyoruz bu güven hissinin?
Vallahi. Ya biz vallahi öyle bir toplumuz ki deve kuşu gibiyiz ha. <laughs> Yani bazen doğulu bazen batılı oluyoruz.
Aynen öyle.
Yani böyle ne kuş ne deve. Böyle bir <laughs> Türkiye böyle bir durumdayız.
Evet.
Yani biraz şey gibi oldu, biraz tuhaf benzetme oldu ama yani maalesef öyleyiz. Yani biz yani bakıyoruz Batı'yı biz Batı'nın bilimini, tekniğini, medeniyetini taklit etmemiz gerekirken onun yaşam biçimlerini ve birçok hastalıklı değerlerini taklit ediyoruz.
Yaşam biçimini.
Yani ona yani 1950'ye kadar Türkiye'de Türk sanat müziği yasak, Türk halk müziği yasak. Yani bu bir şey değil, yani savunulacak bir şey değil ki. Kendi kültürüne, yani kendi kimliğini reddetmek gibi bir şey bu. Böyle olunca radyolardan şey dinlenmek yasak olduğu için Doğu müzikleri, insanlar Arap radyolarını dinliyorlar. Arabesk kültürü Osmanlı'da olmadığı kadar Türkiye'de yaygınlaşmış. Yani arabesk kültürünü eleştirdiğimden söylemiyorum, yanlış olduğunu söylediğimden. Yani kendi kültürümüzü bastırınca yerini o şeyin almadığı kültür alıyor.
Ucuna gitmiş diyorsunuz ama.
Yani resmi ideolojinin verdiği kültür değil de halkın hoşlandığı kültür giriyor bu sefer.
Hani bastırılan her şey ucuna gider yani hocam özetle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Diş macunun tüpünün de bir tarafından bastıralım, diğer taraftan hızlı çıkar. Onun gibi bir şey herhalde.
Tabii. Yani aşırılıklar karşıtını besler.
Aynen.
Her zaman. Karşıtını besler. Onun için böyle durumlarda ama Türkiye ne oldu? Daha sonra demokratikleşme yolunu seçti ve böyle bir durumda yani güven duygusu demokratikleşme olunca ifade edebildiler insan. İyi kötü ifade edebildiler insanlar. Mesela Türkiye'deki yöneticiler ısrarla 1940'lardaki yöneticiler ısrarla kalacağım derse Çavuşesku gibi olurlardı. Mesela Romanya'da ne oldu? İlla bırakmadı. Halkın güveni gitti. En sonunda ince bir yerde koptu, patladı. Yani öyle olurdu yani. Onun için kendine ve onun için insani değerlerden Kendini ifade, düşünce hürriyeti, ifade hürriyeti, kendini ifade hürriyeti kutsallaştırılması dünyada aslında tesadüfi değil. Böyle olunca güven oluşuyor toplumda, insanlar arasında.
Hı hı.
Yani insanlar mesela nerede kendini daha iyi güvende yaşıyorsun? İran'da mı, Suudi Arabistan'da mı, Afganistan'da mı, Norveç, İsveç'te mi insanlar daha güvende hissediyor kendini? Yani Norveç, İsveç'te hissediyor. Yani demek ki oradaki düzen daha asr-ı saadetteki düzene yakın düzen oradakiler kurmuşlar.
Doğru. Zaten bilgisayara yüklendiğinde enteresandır hocam.
Çünkü aldatılmayacağını biliyor insanlar. Evet.
Bunu da bilirsiniz çok net. Yani hani İslami ne hangi ülkeler İslami yaşıyor, yani İslam'daki gibi yaşıyor, hayat tarzı olarak değil ama duygu olarak, yardımlaşma olarak, refah olarak deyince kuzey ülkeleri çıkmış. Çok ironik bir şey yani bu.
Tabii yani onlar yani yani orada sistem var. İnsan yok orada yani.
Evet.
Güven şey yani insan bireysel sistem bozulduğu an orada da başlıyor hemen karışıklığa batıda. Bizde de sistem yok. İnsanlarda iyi insan, iyi şey var. Fakat sistem olmadığı için korku kültürü bak. Mesela Osmanlılar mecburen baskıyla toplumu ayakta tutmaya çalışmışlar. Otoriteyle, baskıyla, korkutarak.
Hı hı.
Hatta onun için hani bu İttihat Terakki vesaire, yani istibdada bütün dünyada hürriyet rüzgarları eserken bizde niye yok diye istibdada karşı hareket olmuş. Fakat bu sefer ifrattan tefride gitmişiz bu sefer. Yeni istibdatlar başlamış.
Evet.
Yani bu nedenle bizim burada korku, güvensizliğin en büyük sebebi korku kültürleridir. Pasifist kültürler, korkuların basın olduğu toplumlarda insanlarda bir açık kendini ifade edemiyor. Yani tıpta bir tabir var. Bazı insan böyle meslektaşlar kendi arasında söylerler bu. Yani bu kişi anteriordan konuşmuyor, posteriordan konuşuyor diyor. Yani yüzüne karşı konuşmuyor, arkasından konuşuyor.
<laughs> Böyle anterior mu derler öfek?
Yani bu bakıyorsun. Ya ön, anterior ön demek yani ön, mesela anterior ön beyin, diğeri arka.
<laughs>
Yani bazı insanlar önden böyle önce önden konuşmuyorlar, yüzüne karşı arkasından konuşuyorlar. Korku kültürlerinde bu oluyor. Dedikodu çok fazla olur, yalan olur, ikiyüzlülük olur. Yani biz mesela Doğu kültürlerinde bunun olmasının en büyük sebebi ikiyüzlülüğün, yalanın, bize yakışmayan, yani biz Müslüman kelimesine yakışmayan hile, yalan, elde etme, güvensizliğin olmasının bunun sanki gelenek haline gelmesinin en büyük sebebi korku ve baskı ortamlarının oluşması.
Hı hı.
Doğu'nun, Batı'nın bunu yenmesinin en büyük sebebi de oradaki dürüstlüğün prim yapması, özgürlüğün prim yapması sonucunda oluyor. Halbuki bu değerler bizden alınan değerler onlar.
Endülüs Emevi'den aldılar onu. Toledo'da işte oradaki yaşantıya baktılar. Yani o şeye başan baktılar ve o Toledo'da çevirim okulu açtılar.
Tabii ki.
İspanya'nın o tarihi şehrinde ve onunla o çeviri kitaplarıyla Protestanlık başladı. Protestan, Püriten ahlak ne demek? Yani dini gerekçelerle dürüst olmak, çalışkan olmak, yalan söylememek ve dini gerekçelerle zor şey yapmak. İnsanlar iyi yapmaya çalışmak, zorlayarak bile olsa. Bu Martin Luther'in şeyidir. Lutherizm olarak geçiyor. Protestan ahlakı ve bu ahlakı Batı aldı, benimsedi. Biz bu ahlakı terk ettik. Doğu toplumları.
Ya
Bu ahlakın orijinali aslında şeyde, yani burada Orta Doğu'da, yani şeyde Arap Yarımadası'ndan çıkmış.
Endülüs'te tabii.
Asr-ı Saadet'ten geliyor. Endülüs'te var. Oradan almış. Yani Hulefai Raşidin dediğimiz dört halife döneminde orada başlıyor. Ama orada da bunun ilk krizi nerede başlıyor? Mesela Hazreti Osman büyük sahabe, Ehli Necat, Aşere-i Mübeşşere'den fakat akrabanın ikinci 5 yılında halifeliğin son 5 yılında akrabana kayırmaya başlıyor. Ve bunun çok aşırı tepki oluyor. Ben halifeysem ben böyle istiyorum diyor. Ya onlara bütün o ayrımcılık yapıyor, menfaat dağıtımı yapıyor, makam dağıtımı yapıyor. Ama o kadar şeye rağmen kendisi şehit ediliyor ama İslam tarihinin en büyük fitnesi başlıyor. O fitnesin tohumu orada atılmış. Yani bunu da görmemiz lazım. Yani onun için insanın geleneklerimiz bizim masum değil şu anda. Hatta Batı'dan, evet,
Endülüs'teki hocam, Endülüs'teki özür dilerim.
evet. Bir şeyden gelen, Amerika'dan gelen bir muhtedi bir şey vardı. Prof vardı, bize bir konferans vermişti. Özel konuşmada şöyle bir şey dedi. Ya ben bakıyorum burada dedi, insanlar Allah'a değil de dine tapıyorlar dedi.
Hı. Çok güzel.
Yani çok, yani Allah'la bağı koparmışlar.
Çok çarpıcı.
Geleneksel şekilde İslam yaşıyor. Allah'la bağları zayıflamış. Allah'a hesap verme duygusunu unutmuşlar. Yani öyle olunca da onu unutunca da yani sadece gelen kültürel bir Müslümanlık gibi oluyor.
Çarpıcı.
Yani bizim bu yaşanan bu Gazze olayları da bütün dünyanın Gazze olaylarından Kur'an'a sarılmasına doğru samimi insanların yönelmesi de yani şu anda bizi şunu gösteriyor ki biz İslam'ı temsil edemiyoruz gerçek. İnsanlar Kur'an'dan daha iyi bulabiliyorlar. Ve burada küçük bir grubun o masum saflık, sahabe gibi orada direniş göstermeleri insanlara o bile birazcık örnek olup birçok değişime neden oldu. Demek ki biz iyi örnek olamıyoruz. Bunu söyleyeceğiz.
Maalesef.
Evet.
Endülüs'teki o ileri durum devam etse ki batıdaki bütün filozoflar bundan etkilenmişler.
Evet.
Yine İslam, hakikaten İslam coğrafyaları o ileri uygarlıkta aynen olduğu gibi devam edecekti. Ama maalesef tabii işte böyle olmamış.
Tabii.
Neyse hocam, görüşeceğiz tekrar önümüzdeki hafta inşallah.
Tabii, memnuniyetle inşallah. İnşallah.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, rica ederim, iyi çalışmalar.